Arkadaşlar şu anda gün doğmuşta saat sabah sekiz sıraları. Evin camından dışarıyı çekiyorum. İnanılmaz bir yağmur var. İnanılmaz bir ses var. Tahmin ediyorum dağlara da kar yağıyor. Ee, beyazlıklar var karşılarda arkadaşlar. Dışarı çıkmak mümkün değil. En büyük özelliği şu arkadaşlar. Bakın gün doğmuş, su altında kalma ihtimali yok. Şu yağan yağmur, bir saattir yağan yağmur arkadaşlar Manavgat'ta yağsa inanın ikinci katlara kadar veya Serike, Antalya merkeze ikinci katlara kadar su basar. Şükür ki bizde arkadaşlar anında sular engebeli arazilerimizden dolayı kayboluyor. Ve her yer mağara arkadaşlar, dışarıya çıkmak mümkün değil. Bu görüntüleri sizlere camdan çekiyorum. Ara sıra fırtına çıkıyor, ara sıra fırtına duruyor ama yağmur hiçbir türlü durmuyor. Büyük ihtimal yükseklere kar yağıyor. Bugünkü tek güzel şansımız şu arkadaşlar. Elektrik gitmedi nedense. Normalde bu havalarda hep elektrik giderdi. Evet arkadaşlar. Yukarılara kar yağarken belki duyuyorsunuz e, yağmurun veya dolunun e, cama vuruşunu. Bakın arkadaşlar. Ağacın karşıdaki dalından yağmurun hızını, fazlalığını görebilirsiniz arkadaşlar. İnanılmaz yağıyor. Bu yıl ben hiç bu kadar yağmur görmedim. Ee, hatırladığım bir tarihte yok arkadaşlar. Bu görüntüleri camdan çekiyorum. Zaten bu yağmurda dışarıya çıkmak gibi bir şansımız yok ki niye çıkalım? İyi kötü evimiz sıcak. Sobayı yaktık arkadaşlar. Evin penceresinden çekiyorum. Bakın İlerileri artık yağmurun hızından, yağmurun havadan inişinden dolayı kamera ilerileri çekmiyor arkadaşlar. Bakınız. Gerçekten söylüyorum. Bu yağmur Antalya'nın Alanya'sına, Manavgat'ına, Serik'ine ve Antalya merkezine yağmış olsaydı veya Antalya'nın batı ilçelerine yağmış olsaydı büyük hasar açardı arkadaşlar. Şükür ki bizde açacağı bir hasar yok. Sadece Üşüyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, e, yukarılara kar yağdığı için dolu, dolu da yağmaya başladı. Evet arkadaşlar, pencereden bakmak bile insanın gözünü yoruyor. Evet, başka videoda görüşmek üzere. Bakın, bakın arabanın üstüne inen şeylere bakın arkadaşlar. Arkadaşlar, günlük bizden bilgi almak istiyorsanız bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Herkese sıcak bir ocakbaşı diliyorum.